Benfica iç sahada yüksek tempolu ve topa sahip oyunu ile istikrarlı, son 5 resmi maçta yenilmedi ve üretkenlikte beklenen gol verisi 1.83 ile ligin üst segmentinde. Estoril'in son dönemde sonuçları dalgalı, özellikle deplasmanda savunma kırılganlığı maç başı yediği gol 2.00 dikkat çekiyor. Ki takım arasındaki başa baş geçmiş Benfica lehine belirgin ve Estoril'e karşı iç sahada skor üretmekte zorlanmıyorlar. Benfica'nın 433 düzeninde kanatları erken izole edip ceza sahası çevresinde ikinci toplarla yüklenmesi, Estoril'in ise geçiş ve duran top fırsatlarını kovalaması beklenir. Estoril'in deplasman puan ortalaması düşük, Benfica'nın iç saha puan ortalaması ve XG üstünlüğü ev sahibini öne çıkarıyor. Maçın karakterinin Benfica baskısı, Estoril'in ise kontraları frenlemeye çalıştığı bir senaryo etrafında şekillenmesi muhtemel. H2H ve son form çizgisi, ev sahibi lehine kontrollü ama üretken bir 90 dakikaya işaret ediyor. Tahmin MS1 WIMP, 2.5 üst oran 1.50.